Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda insani yardım faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Bugün bir köyümüze geldik ve bu köyümüze de inşallah su kuyumuzun sondaj çalışmalarını başlatıyoruz. Bu kuyumuz Hacı Ahmet Suluyer, merhume Hacı Saadet Suluyer adına inşallah inşa edilecek. Rabbim Celle Celaluhu kendilerine rahmet eylesin, hayatta olanlara sağlık, sıhhat nasip eylesin. Regaip Kandili çalışmalarımız kapsamında Afrika'dayız. Sondaj çalışmalarımızı başlattık. İnşallah Regaip Kandili'ne kadar çalışmalarımızı tamamlayıp kardeşlerimize armağan edeceğiz. Rabbim şimdiden yapmış olduğunuz bu hayrınızı kabul eylesin. Açılışında buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Kardeşlerimiz Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İhsan Derneği olarak göndermiş olduğunuz bağışlarla insani yardım faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Su kuyusu açılışlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz elhamdülillah. Daha önce başlamış olduğumuz Hacı Ahmet Suluyer, merhume Hacı Saadet Suluyer adına su kuyusu sondaj çalışmalarımızı başlatmıştık. Bugün de inşallah kuyumuzun açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde ve cealna minel mâ'i külle şeyin hay buyuruyor. Biz her şeye suyla hayat verdik buyuruyor. Sizler de yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna, buradaki mazlum kardeşlerimize ta ayaklarına kadar bu su kuyusunu, bu çeşmeyi göndererek bunların hayatlarına dokundunuz. Hayatlarını kolaylaştırdınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Merhumeye rahmet eylesin. Hayatta olana sağlık, sıhhat nasip eylesin. Cümle geçmişlerinize rahmet eylesin. Sizlere helalinden merzuk eylesin. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu çeşmeyi yaptırdığınız gibi Rabbim de Hacı Ahmet Suluyer'e, merhume Hacı annemiz Saadet Suluyer'e cennette Efendimizin çeşmesinden kana kana su içebilmeyi nasip eylesin. Cenneti cemalini ikram eylesin. Cümle evlatlarınızı hayırlı eylesin. Sizleri darlıkla yoklukla ikram, imtihan eylemesin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sizleri komşu eylesin. Sizler bu kardeşlerimizin bu sıkıntısını giderdiniz. Sizin de şu an ne derdiniz, ne sıkıntınız varsa Rabbim tamamını gidersin, ikram eylesin, ihsan eylesin diyorum. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusunun açılışını çok beklediler. Gelin hep beraber kuyumuzun açılışını yapıp kardeşlerimizle buluşturalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Ahmet Suluyer, merhume Hacı Saadet Suluyer su kuyumuz elhamdülillah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bemberrak, tertemiz. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusundan, bu çeşmeden e, içecekler, yıkanacaklar, abdestlerini alacaklar. Tüm ihtiyaçlarını bu su kuyusundan temin edecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. Merhumeye rahmet eylesin. Hayatta olan Hacı Ahmet Suluyer'e Rabbim sağlık, sıhhat nasip eylesin. Bu hayrı gönderenlerin, gönderenlerin birini bin eylesin diyorum. Afrika'dan Allah'a emanet olun. Şimdi kardeşlerimizi bu çeşmeyle baş başa bırakıyorum. Esselamu Aleyküm.
Suluyer Ailesi Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Sellimu. Maşallah, barakallah. Rabbim kabul etsin. Afrika'dan Allah'a emanet olun.